Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu gece sizinle beraber aklınızdaki kişi bu gece size neler söylemek isterdi ve ilişkinizle ilgili neler düşünüyor, bunlara bakalım. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi ilişkinizle ilgili genel olarak neler düşünüyor, bunlara bakalım. Ve bu ilişkinin içerisinde kendisini ve sizi nasıl görüyor? Kalif. Şimdi bu ilişki içerisinde öncelikle tutku enerjisinin çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. Yüz yüze gelme isteği çok fazla. Ee, burada görüşmeyle ilgili, fiziksel olarak bir araya gelmekle ilgili bazı sorunlar yaşıyor olabilirsiniz ilişki içerisinde. Uzak mesafede olabilirsiniz, birbirinizden uzakta olabilirsiniz. Ya da e, mesafe olarak uzak olmasanız bile şartlarınız çok uygun olmayabilir görüşmekle ilgili, fiziksel olarak bir araya gelmekle ilgili. E, bu durumun çok aktif olduğunu söylüyor aklınızdaki kişi, ilişkideki en önemli durumlardan birinin bu olduğunu söylüyor bize. E, Zara kartıyla beraber e, ciddi sıkıntılı süreçlerden geçmiş olabilirsiniz ve de tersliklerin arka arkaya geldiği süreçlerden, durumlardan bahseder bize. E, bu ilişki içerisinde birçok sorun yaşamış olabilirsiniz. E, bir şeyleri düzeltmek isterken hep böyle ters ters işler gitmiş olabilir ve bu durumdan kaynaklı da yorucu bir sürecin içerisinden geçmiş olabilirsiniz. Bazı adaletsizlikler yaşanmış olabilir bu ilişki içerisinde. Ancak bu sıkıntıların üzerinden de geldiğinizde gelmek üzere olduğunuzu söyleyen bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Ee, özlem, arzulama ve kendini bulma kartıyla beraber bu ilişki içerisinde iki tarafta e, kendi benliğini sorguladığı bir sürecin içerisinden geçiyor olabilir. Mesafe olarak ya da görüşmeyle ilgili ciddi sorunlar yaşayan bir durumunuz olabilir. İşte ayrılmış olabilirsiniz, görüşmüyor olabilirsiniz ya da kendi e, isteklerinizin dışında mecburiyetten görüşemiyor olabilirsiniz. Çok ciddi şekilde özlem ve arzulamanın aktif olduğu bir ilişki içerisinde olduğunuzu söylüyor bize. E, ve bu noktada birazcık böyle kendinizle yüzleştiğiniz, birbirinizde kendinizi bulduğunuz bir durumun olduğunu söylüyor bize aklınızdaki kişi. İlişkiyle ilgili genel olarak bunları düşünüyor. Şimdi kendisini nasıl görüyor bu ilişki içerisinde dediğimizde, e, aklınızdaki kişi bu ilişki içerisinde sahiplenici e, olan taraf olarak söylüyor diyebiliriz. Biraz dengesiz bir karakteri olabilir, biraz bencil bir enerjisi olabilir. E, bazen kafanızı karıştırdığını düşünüyor olabilir. Bazı konularda çok modern görünürken e, çok böyle katı şeyleri olabilir. Ya da dışarıda çok modern görünüp evde ya da ilişkinin içerisinde çok geleneksel bir yapısı olabilir. E, Dastar kartıyla beraber çok böyle çalışkan bir yapıda olabilir. Ya da parayla ilgili, maddiyatla ilgili bazı e, çabalarının olduğunu söylüyor olabilir bize. Dostlar kartının daha çok şöyledir, e, özgür bir karakterdir, güçlüdür ve fazlasıyla çalışmaya, böyle kendini adamış biri var diyebiliriz. Maddi konularda da e, kendini iyi hissetmek isteyen bir enerjide.
Şimdi ciddi şekilde bu, bu ilişki içerisinde kalp kırıklığı yaşamış olabilir, incinmiş olabilir. Şu an iletişimsiz olabilirsiniz. Kendisini yanlış aktarmış olabilir, yanlış anlattığını düşünüyor olabilir. Bazı üçlü durumların içerisinde kalmış olabilirsiniz ve e, bu durumdan dolayı çok ciddi şekilde üzüldüğünü söyleyen bir aklınızdaki kişi var diyebilirim. Kendini anlatamadığını, bazıları için bu durumu böyle bir üçlü durumun içerisinde kaldıysanız eğer, e, ilk etapta söyleyememiş ya da kendini anlatamamış olabilir bu konularla ilgili. E, bunun bir üzüntüsü var diyebiliriz. Sizi nasıl görüyor dediğimizde burada birazcık şey geldi. E, beklentilerinizin çok yüksek olduğunu düşünen bir aklınızdaki kişi var. Çok fedakar olduğunuzu söylüyor ve aynı şekilde sizin de karşınızdaki insanlardan fedakar, fedakarlık yapmanızı beklediğinizi söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Ama beklentilerinizin çok yüksek olduğunu söylüyor. Ee, burada evet fedakarlık yapıyorsunuz ama fedakarlığı daha çok kendi çıkarlarınız için yaptığını düşünen, yaptığınızı düşünen bir aklınızdaki kişi var. Biraz kıskanç bir enerjide olduğunuzu söylüyor bize. Ee, sürekli aldatma ve aldatılma ile ilgili konuları, e, konularla yüzleşiyor olabilirsiniz. Bunlarla e, mücadele etme durumunda kalıyor olabilirsiniz. Kendinizi sürekli aldatılan kişi olarak adlandırıyor olabilirsiniz. Sizi genel olarak bencil bir e, karakter olarak görüyor diyebilirim. Yani mesela üçlü bir durumun içerisindesiniz. E, kendisine göre diyelim ki anlatmaya çalışıyor ama siz onun tarafından bu olaya hiç bakmıyormuşsunuz gibi adlandırıyor. Örnek olarak. Daha çok kendi çıkarlarınızı düşündüğünüz, tutkusal davrandığınız, mesela fırsat yani bulunduğunuz durumdan kaynaklı görüşmeyle ilgili sorunlarınız olabilir. Ama bu noktada sizin bu sorunları görmezden geldiğinizi, yani bazen hani şey olur ya, ne yaparsan yap, yap bunu ya da işte hallet bunu, gel, git vesaire gibi şeyler olur ya. Böyle bir enerjide olduğunuzu düşünüyor. Biraz bencil ve kendi istekleriniz ve arzularınız için arzularınızı ön planda tuttuğunuzu düşünen ve aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Sizinle ilgili bunları düşünüyor yani. Şimdi size neler söylemek isterdi? Bunlara bakalım hemen. Aklınızdaki kişi size neler söylemek isterdi? Genel olarak kıskanç taraf, bencil taraf olarak sizi görüyor. Birkaç açılımdır bu enerji aktif geliyor. Daha çok böyle karşı tarafı, yani sizleri bencil gören, işte kendi çıkarları için çabaladığını söyleyen, bu şekilde düşünen bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Şimdi çok fazla çaba gösterdiğini söylüyor diyebiliriz. Aranızdaki sıkıntılı durumlarla ilgili, yani bu kişinin hayatından size, sizinle olan durumu da olabilir, genel olarak durumu da olabilir. Hayatından çok fazla gizli E, düşmanı olduğunu, arkasından iş çeviren insanlar olduğunu düşünen bir aklınızdaki kişi var. E, burada bazı şeyleri düzeltmek istediğini söylüyor. Yani yaşanılan sıkıntılı durumların üstesinden gelmek istediğini söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Bunun için de ciddi şekilde savaştığını söylüyor bize. Ee, evet, yapmak istediği şeyler olduğunu, bazı şeyleri düzeltmek için adımlar atması gerektiğinin farkında olan, bu zamana kadar yanlış seçimler yaptığını ve e, yaptığı bu yanlış seçimlerden dolayı da suçluluk duyduğunu söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Biraz acı çektiğini söyleyebiliriz. Yani böyle aktarıyor size. Ama e, ne kadar böyle sakin gibi duruyor olsa da e, çok yakında her şeyi halledeceğini söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Doğru seçimler yapmak istiyor, e, doğru kararlar almak istiyor ve cesaretli olmak zorunda olduğunun e, farkında olan bir aklınızdaki kişi var. Yani, ve bu yüzden de aslında yani ne kadar böyle işte harekete geçmiyorum, sakin duruyorum gibi görünüyor olsa da burada aslında doğru seçimi yapmak istiyorum, doğru adım atmak istiyorum dediği bir durumun içerisinde. E, şu an mesela hiçbir şey yapmıyormuş gibi görünüyor olabilir ama bunu çok söyledim ama bu çok fazla geldi. Ee, burada aksine şunu söylüyor: ben her şeyi tek başıma yapmak zorundayım. Ben zorlukların üstesinden, yani zorlukların üstesinden ben gelmeliyim. Ben sadece halledebilirim bunu dedi. Ee, yani bütün yükü kendi üstüne aldığını söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Ee, ve bu noktada çok yalnız olduğunu da söylüyor diyebilirim. Ee, bazı desteklere, arkadaşlarından destek almaya, e, sohbet etmeye ihtiyaç duyduğu bir sürecin içerisinde olduğunu, çok da anlaşılmadığını söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Buradaki sorun her neyse özellikle üçlü, üçlü durumlarla ilgili burayı halletmeye çalıştığını söylüyor diyebilirim. Şimdi devam edersek eğer, kadersel olarak çok e, sıkıntılı bir sürecin içerisinden geçtiğini söylüyor aklınızdaki kişi. Burada resm, yani gerçek manada bir mahkemesi de olabilir, resmiyetle ilgili bir durum olabilir, mahkeme durumu olabilir e, ya da yüz yüze gelme ile ilgili bir durum olabilir. Şimdi artık kadersel olarak e, bazı şeylerin değişmeye başladığını söylüyor bize. Yüz yüze gelinen, işte bazı mahkeme vesaire bu tür durumlarla ilgili çözümler e, aradığı ve bunun olması için çabaladığı bir sürecin içerisinde e, çok yorgun olduğunu söylüyor, çok üzüntülü olduğunu, kalbinin çok kırık ve mutsuz olduğunu söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Şimdi e, çok fazla negatif enerjinin olduğunu, onun hayatından birçok şeyin e, çalınmak istendiğini söyleyen bir enerjide. Şimdi gerçek bir mahkeme süreçleri varsa, varsa e, böyle bir durumu, maddi kayıplar yaşamaktan korkuyor diyebilirim. Ve bu yüzden daha böyle doğru adımlar atmak isteyen, daha sakin ve gerekeni yapmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. E, maddi kayıp yaşamak istemiyor. Şimdi köklü bir değişim yapma isteği içerisinde ama etrafında o kadar çok onu geriye çekmek isteyen insan olduğunu söylüyor ki. Şimdi fareler ve yılan geldi. Ve özellikle de kökleriyle ilgili. Şimdi ailesi olabilir, e, aile gibi gördüğü kişiler olabilir. Bu kişilerin gerçek yüzüyle e, yüzünü görmeye başladığı bir sürecin içerisinde olabilir.
İşte ailesinde böyle miras şeyleri varsa orada işte onun hayatından böyle çalınmak istenen bazı şeyler e, olduğunu söyleyebiliriz. Ona karşı negatif yapılan bazı durumların olduğunu söyleyen bir aklınızdaki kişi var ve bunu da çok yakınındaki kişiler tarafından ona yapıldığını söyleyen, düşünen bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Ve şu an bunlarla mücadele ettiğini iletiyor bize. Şimdi bilinçaltındaki durumlara bakalım. Aklınızdaki kişinin bilinçaltında neler var? Kutlama, üzüntü, yoğunluk, yalnızlık. Şimdi bilinçaltına baktığımızda yalnız kalma korkusunu fazlasıyla yaşayan bir aklınızdaki kişi var. Ee, özellikle üçlü durumlarla ilgili e, sıkıntılı bir sürecin içerisinden geçiyor olabilir. Bazı şeyleri halletmek istiyor ama ciddi bir üzüntü ve e, yalnızlık duygusunu üzerinden atamayan bir enerjide. Artık e, yaşanan sıkıntılı durumların üstesinden gelmek istiyor. Daha yoğun bir şekilde mutluluğu, huzuru yaşamak istediği bir sürecin içerisinde aslında. E, artık o kötü enerjilerden çıkıp kutlama yaptığı, o mutlu olmak istediği enerjilere doğru geçmek istiyor. E, ama genel olarak baktığımızda bu durumların sebebi, bunları yaşamasının, buradan alması gereken dersin sebebinde yalnızlık korkusu olduğunu söyleyebiliriz. Yalnızlıktan korktuğu için hayatına bu tür negatif durumları yaratıyor diyebiliriz aklınızdaki kişi için. Şimdi bazı şeylerin çok net farkına varamadığı bir sürecin içerisinde özellikle bilinçaltındaki negatif durumların farkında olmayabilir. Ee, daha çok böyle maddesel tarafta kalmış olabilir. Artık yavaş yavaş frekansının değişmeye başladığı, aydınlanmasının değişmeye, artmaya başladığı bir sürecin içerisinde olacak. Ee, farkında olmadığı şeyleri, göremediği şeyleri görmeye başlaması gerekiyor. Yalnızlık korkusunu fark etmesi gerekiyor ve ayrılıkla ilgili. Yani bu kişinin hayatında sürekli bu döngü olmuş olabilir. Hayatına birilerini almış olabilir. İşte aldatmış ya da aldatılmış olabilir. O yüzden hep yalnız kalmış olabilir. Ee, böyle bir döngünün içerisinden geçmiş olabilir. Sistem ona buradan alması gereken dersleri e, artık vermesi gerektiğini hatırlatıyor diyebiliriz. Çok nasıl konuştum bilmiyorum. Şimdi bu gece size neler söylemek isterdim bunlara bakalım. Melek mesajlarını alalım ilişkinizle ilgili. Ve bu gecenin mesajını alalım. Şimdi gecenin mesajını da alalım. bir, iki ve üç olarak da kart seçin lütfen. Melek mesajını da buna göre alalım. Gecenin mesajı geçmişi geçmişte bırak dedi.
İlişkinin enerjisi bitmiş olabilir. Ayrılık ve bu bitiş hayrına olacak. İçini ferah tut. O seni gerçek ruh ikizinle buluşturmak için gitti. Herkes kendi yoluna hayırlarla, geçmişi sevgiyle serbest bırak. Yeniye yer aç dedi. Geçmişte olan bazı durumları kapatamamış olabilirsiniz. Ee, yani bu kişinin dışında da. Şimdi geçmişte yaşadığınız ilişkilerin yüklerini bu ilişkinin üzerinde hissediyor. Siz de olabilirsiniz. Karşınızdaki kişi de hissettiriyor olabilir. Ee, bırakamadığınız kişiler ne? Bu bırakamamak şöyle düşünmeyin. Çoğu zaman insanlar şöyle düşünüyor. Ben sevmiyorum artık. Ben ya tamam işte geçmişteki biriyle ilgili. Ben onu bıraktım. Bitti o. Ben bu kişiyi seviyorum diye düşünüyor olabilirsiniz ama bu öyle bir şey değil. Karşınızdaki kişiye karşı öfkeniz varsa, nefretiniz hala devam ediyorsa, eskide yaşadığınız ilişkilerle ilgili, işte aldatılmışsınızdır, sürekli o aldatılma e, hazmedemiyorsunuzdur, işte onun sıkıntısı vardır vesaire vesaire. E, hayatınıza giren insanların her zaman ne yaşıyor olursanız olun, e, hayat planınızda, kendi iç dünyanızda şifalanması gereken noktayı size göstermek adına hayatınıza geldiğini unutmayın. Ee, bu noktada şimdi böyle bakarsanız duruma, karşınızda örneğin sizi aldatmış, e, size yalanlar söylemiş, yormuş biri varsa, e, bu kişiye böyle nefret ya da yargılayıcı bir tavırla bakmak ya da adlandırmak yerine, yani en azından bazılarınız için e, herkes bunu hemen kabul edemeyebilir. Bu birazcık belki çok üst bir şey gibi geliyor olabilir ama emin olun zamanla çok daha net e, anlayacaksınızdır. Şimdi burada görmeniz gereken noktanın aslında kendi iç dünyanızdaki güvensizlik duygusundan kaynaklı. Bunu görebilmeniz adına güvensizliği size hatırlatacak kişileri hayatınıza çektiğinizin farkına varmanız gerekiyor. Yani, e, yani farklı birçok şey olabilir. Bilinçaltındaki kodlamalar tabii ki değişiklik gösterir insanların yaşadığı e, olaylara ve durumlara göre. Ama şimdi aldatılan birinin kendi iç dünyasında ben kendimde kendime E, neyi yalan söylüyorum, kendime hangi konuda kendimi kandırıyorum, hangi konuda kendimi aldatıyorum diye sorması gerekiyor. İşte gücünüzü inkar ediyor olabilirsiniz, eriliğinizi ya da dişiliğinizi inkar ediyor olabilirsiniz, kendinizi kandırıyor olabilirsiniz. Çok başarılı olabilecek potansiyeliniz var ama örneğin ben şu konuda çok başarısızım diyor olabilirsiniz, çok şanssızım diyor olabilirsiniz. E, sistemin getirdiklerini kabule geçemiyor, anda kalamıyor olabilirsiniz. Geçmişe takılı kalma durumuyla ilgili, köklenmeyle ilgili, köklerinizle ilgili sorunlar olabilir. E, çoğaltabiliriz, birçok şey söyleyebiliriz ama özellikle üçlü bir durumun içerisinde kalıyorsanız, genellikle üçlü açılımlarda bunu mümkün olduğunca çok tekrar etmeye çalışıyorum. Sürekli takip eden arkadaşlar bilir. Üçlü bir ilişki içerisindeyseniz öncelikle kendinize şunları sormanız gerekiyor. Kendimi neden birinci görmüyorum? Gerçek bir ilişki istiyor muyum? Üçlü bir durumun içerisindeyseniz e, o üçüncü kişi durumu ortadan kalkana kadar e, ilişkinizi ne adlandırabilirsiniz, ne e, netleştirebilirsiniz. Ya arafta kalır ya da Biter yani, öyle söyleyeyim. Ee, bu noktada şimdi gerçek bir ilişki istemeyen kişinin hayatına bu tür enerjileri çekmesi çok normal. Çünkü e, bilinçaltı, bilinçaltı orada kendi kanıtlaması gerekiyor. Bak işte ilişki olmamalı. Bak erkekler güvenilmez. Erkekler ya da kadınlar güvenilmez. Aldatır. O bu. Yani bilinçaltınızda ne varsa bilinçaltınızın aynasını e, hayatınız olarak düşünebilirsiniz. İçinizi izliyorsunuz. İçinizi görüyorsunuz. O yüzden karşınızdaki kişileri ve kendinizi yargılamadan yaşadığınız şeylerde görmeniz gereken şeylere odaklanırsanız eğer e, hayatınıza gelen herkesi sevgiyle alıp sevgiyle uğurlamayı bilirsiniz. E, evren boşluğu sevmez. Hayatınızdan bir şey çıktığında, bir durum, duygu, eşya, o, bu hiç fark etmiyor. Onun yerine yenisi gelir. Önemli olan o çıkardığınız şeyin yerine sevgiyle gelecek olan şeyi kabul edebilmektir. Ee, aynı şekilde negatiflikle değil, işte örneğin sizi aldatan birini hayatınızdan çıkardığınızda, onu affedip unuttuğunuzda hayatınıza alacağınız yeni kişinin, o açılan boşluğu dolduracak olan kişinin size artık sizde o güvensizliği o ilişkiyle tamamlamış olup güvensizlik durumunuzu şifalandırıp güvenilir insanları hayatınıza almaya odaklı olmalısınız. Umarım güzel anlatabildim. <laughs> Biraz karışık gibi gelmiş olabilir. Ee, yargılamadığınız, sadece içinizde yansıması olduğunu e, bilmeniz çok önemli bu hayattaki kişilerin. E, bu hayatın başrolü sizsiniz. Onlar figüran. Onlar size genel durumları, olayları, şifalanmanız gereken noktaları gösteren figüranlar. Ne zaman figüranları başrol yaparsınız, o zaman gerçek başroller figüran olur. Buna izin vermeyin. Hiçbir şey tesadüfen olmaz dedi. Evrenin her zaman bizi bir araya getirme planı vardı. Sen bir risktin, bir gizemdin ve tanıdığım en kesin şeydin dedi. İkimiz de aşkımızdan kaçmaya çalıştık ama ruhlarımız bu sihri çok istiyor. Sana geri dönüyorum dedi. İki insanın birbirine ihtiyacı olduğunu anlaması için bazen ayrılmaları gerekir dedi. bir, iki ve üç olarak kart seçin lütfen. Melek mesajlarını da alalım. Bir seçen arkadaşlarım, parasal durum ve kariyer. Parasal konular şu ara aşk hayatını etkiliyor dedi. İlişkinizde özellikle üçlü kişi, bir üçüncü kişi durumları varsa ve örneğin mahkemeyle ilgili bir durum varsa burada finansal olarak da bir şeylerin e, kontrolü sağlanmak isteniyor diyebilirim. O yüzden de bu durumlar e, ilişkinizi şu an etkiliyor olabilir. İkiyi seçen arkadaşlarım, güven. Bu durum inançlı olmanı gerektiriyor dedi. Güven problemleriniz olabilir. E, bu yüzden hayatınızda bu tarz durumları çekiyor olabilirsiniz. E, burayı şifalandırmak adına çalışmalar yapabilirsiniz. E, Birçok çalışma yapabilirsiniz güven duygusuyla ilgili. Ama öncelikle şunu tavsiye ederim. Bağlanma stilinize bakmanız çok önemli ilişkilerle ilgili. İnternette de birçok test bulabilirsiniz ee, bağlanma stilleriyle ilgili. Birkaç test çözerek böyle hangi bağlanma stiline sahip olduğunuzu kolaylıkla belirleyebilirsiniz. Özellikle ilişkilerde partner seçimi bağlanma stilinize göre gerçekleşir. Ve bunu şunun için de söylüyorum. Ara ara bunu hatırlatıyorum. Bazı arkadaşlara şey geliyor çünkü ona inanmak daha kolay geliyor. Ee, özellikle ikiz alevim, ruh eşim, şuyum buyum gibi tanımlamalar. Bunlara inanıyor muyum? Tabii ki inanıyorum ama e, bu ayrımı yapmak çok önemli. Ben özellikle sürekli izleyen arkadaşlar bilir. Bir ya da iki kartın gelmesiyle ben e, ruh eşisiniz, ruh ikizisiniz, şusunuz, busunuz demem. Söylene saygım sonsuz, ben demem. Çünkü bu bu kadar basit bir şey değil. Özellikle ilişkilerin içerisinde insanlar kendi ruh hallerini, bilinçaltlarını bilmeyerek, e, bağlanma stillerini bilmeyerek çekildikleri, e, hani cellatına aşık olmak diye bir tabiri var ya, e, bu noktada birçok insan gerçek aşkın ya da sevginin ne olduğunu bilmeden anne babasından gördüğü ya da çocukluğunda o kodladığı durumları aşk olarak adlandırabiliyor. Ve bunu hatta çok yüksek bir aşk duygusuyla ben ikiz alevimi buldum, işte ruh eşimi buldum olarak belirleyebiliyor, söyleyebiliyor. Ama bu nokta çok önemli. Çünkü birçok kişi e, özellikle bağlanma stilinden dolayı çekiliyorsa ve bunu işte bu tür yüksek durumlara bağlıyorsa eğer, burada gözden kaçırdığı şeyler vardır ve bu gözden kaçırma bazı insanlara ters geliyor. Çünkü böyle işte ruh eşi değil gibi e, söylemiyorum demem e, biraz ters geliyor olabilir ama şunu unutmamak gerekiyor. Sizin karşınızdaki insan gerçekten ruh eşiniz olabilir. Ama başkalarının, bu videoyu izleyecek olan başka arkadaşlarımın e, çekim duygusunun bağlanma stilinden kaynaklı olduğu ve karşısında güvenilir olmayan, onu ciddi şekilde maddi ya da manevi sorunların içerisine atabilecek kişiler de olabilir. O yüzden kolektif bir açılım. Burada her ihtimali aktarmam gerekiyor. Ve şöyle söyleyeyim, tabii ki oranlar artmıştır. Artık farkındalık yükseliyor ve çok konuştum bugün de. <laughs> Farkındalık yükseliyor ve şöyle bir şey var. Evet, artık daha fazla e, ruhsal bağlantının olduğu süreçlerin içerisine geçiyoruz. Ama yine de bu o kadar basit bir şey değil. E, bunu söylemem gerekiyor. E, denge çok önemli. Bu hayat dualiteden oluşuyor ve dengeyi kurmadığınız noktada sistem, evren, Rabbim bir şekilde o dengeyi sağlıyor. Bunu unutmamak gerekiyor. E, ve özellikle spiritüel alanlara çok fazla ilgi duyan ama yüzeysel bilgi duyan, araştırmayan, e, birinin söylediğine aa tamam bu diyerek hemen kabul eden kişiler e, bu yanılgılara çok düşüyor. E, bir kere Spiritüel olmanız demek kendinizi bu hayattaki şeylerden soyutlamanız anlamına gelmiyor. Aslında spiritüel olmanız demek bu hayattaki durumlarla işte para, cinsellik, e, evlilik, köklenmek, işte ne diyebiliriz, özgüven vesaire vesaire, ego, bu durumları dengeye alıp aynı zamanda maneviyatı da dengeye alıp e, hepsini harmanlamak demek. Spiritüel olmak demek dünya şeylerinden uzak durmak, sadece maneviyata yönelmek demek değil. Bunu yaparsanız eğer aslında en önemli şeyi, dengeyi bozmuş olursunuz ve e, siz sadece kendinizi ruhsal bir e, durumun içerisinde hissedersiniz. E, ya da tekamülünüzde harika bir aşamada olduğunuzu düşünürsünüz. Ama farkına bile varmazsınız bazı şeylerin. O yüzden çok ince şeyler, lütfen başta ben olmak üzere kimi dinliyor olursanız olun, hiç fark etmiyor. Bilgi çok kıymetli ama bilginin doğruluğunu sorgulamak hepimizin görevi. Sizin de duyduğunuz şeyi sorgulamak göreviniz. Ee, denk geldiğiniz bir açılımda tamam sen ruh eşisin diyen birine aa tamam ruh eşiyim demek ı-ı. Ee, astrolojik olarak baktırabilirsiniz, doğum haritalarınızdan baktırabilirsiniz, ee, farklı yöntemlerle baktırabilirsiniz. Tabii ki birçok farklı yöntemle bunu belirleyebiliyoruz ama e, kolektif olarak yapılan bir durumun içerisinde bu kart geldi, ruh eşisiniz demek e, ciddi yanıltıcı olabilir dedim ve çok konuştum. <laughs> Yorumlar açıkken e, birçok arkadaşım çok konuşmadın diyordu. Çok hoşuma gidiyordu. Eminim kalplerinden böyle geçiren arkadaşlarım var. Seviyorum sizi. Hepinizi seviyorum. Şimdi ilk kez denk gelen arkadaşlarım <laughs> çok şaşırıyor olabilir şu an. Şimdi ilişki, üçü seçen arkadaşlarım, ilişkine bir şans ver kartı geldi. Birlikteliğin üzerinde çalış. Ee, bazılarınız artık sabretme noktasında sıkıntılara düşüyor olabilirsiniz ya da e, negatif tarafa kayıyor olabilirsiniz. Ne demek bu? İşte artık olmayacak, bana değer vermiyor, beni istemiyor gibi negatif durumların içerisine geçiyor olabilirsiniz. Ee, burada genel olarak şunu söyleyebilirim. Ne hissediyorsanız, ne düşünüyorsanız hayatınıza onu çekiyorsunuz. O yüzden güven probleminiz varsa güvenle ilgili e, güvenilir kişileri hayatınıza çektiğinize dair olumlamalar söyleyebilirsiniz. Güvenilir kişilerle beraber olduğunuzun hayalini, imajinasyonunu yapabilirsiniz. Bu şekilde e, pozitife çevirebilirsiniz. E, bunu unutmayın. Ya da parasal durumlarla ilgili sıkıntılar varsa ve biliyorsanız bunun tam tersi olduğunu, şifalandığı ile ilgili hayaller kurarak, imajinasyon yaparak, olumlamalar yaparak bu enerjileri değiştirebilirsiniz. Ee, unutmayın, şu an yaşadığınız şey her neyse bir gün öncesi ya da işte geçmişteki o duygu, düşünce ve kodlamalarınızın yansıması. O yüzden şu an değiştirdiğiniz bir düşünce bile bütün enerjiyi değiştirebilir. Bunu unutmayın. O yüzden mümkün olduğunca, evet her an pozitif de olamayabilirsiniz ama baktığınız enerjiniz değişiyor ve negatife doğru kayıyorsunuz. Burada hemen kendi enerjinizi toparlamayı öğrenmeniz gerekiyor.
Bazıları için bu meditasyon olabilir. Bazıları için e, mutlu olduğu insanların yanına, yanında olarak o enerjiyi değiştirmek olabilir. E, bazıları güzel sevdiği bir videoyu açabilir, bir komik bir şey açabilir. Frekanslardan faydalanabilir. Yani açıkçası sizin niyetiniz enerjinizi düzeltmekse, şifalandırmaksa bütün kapılar size açılır. Güzel bir niyetle enerjimi temizlemeyi, enerjimin pozitife çevrilmesini niyet ediyorum demeniz bile birçok kapıyı size açacaktır. Her zaman şunu unutmayın, zor olmasına gerek yok. Kolaylıklar var. Her şeyin kolayı var. Teknik bilmiyorum, şunu bilmiyorum, bunu bilmiyorum, yok. En basit açın elinizi, dua edin. Kalpten edilen duanın, kalpten çıkan frekansın e, o kadar büyük olduğunu, e, düşünce gücünden de daha yüksek ve büyük olduğunu unutmayın lütfen. Bunu kullanın. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.